Herkese merhaba. Bugün iki kahve arası İstanbul turumuza Karaköy'de başlıyoruz. Karaköy'de bir zamanlar demir atölyesi olan Muhit Kafe'deyiz.
I woke up late for work today, alarm must have passed away. Either way, I'ma say it's making for a bad.
Muhit Kafe'nin sahibi bizzat yıllar önce Karadeniz'den kokulu üzüm asması getirerek buraya ekmiş ve belki de buranın en büyük özelliklerinden ve sokağın güzelliklerinden birini yaratmış oldu.
Things are on the up and up, yeah. But it's hard when you're low and luck is bringing me down. It's bringing me down. I need to get back up.
Yazın gelirseniz o asma yapraklarının altında kahve, kahvaltı ya da yemek keyfi yapabilirsiniz. Karaköy'ün Karaköy olmasında oldukça etkili olan bu mekanın üst katı da büyüleyici. Eğer buraya gelirseniz siz de benim gibi kahve için ama öncesinde zencefilli limonata ya da mantının tadına bakmanızı mutlaka öneriyorum. Ve ilk kahvemi içerek bugünkü İstanbul turumuza Karaköy'den başlıyorum.
Oh yeah, I see the kids in the streets, yeah. Parents watching worriedly, they try so hard just to try to catch a break. Hold down to say, child support the family, yeah. I know the life's hard some days, yeah, but there's gotta be an easier way, yes, down. It's bringing me down.
Galata Kule dibindeyiz. 103 numaralı atölyesinde çok sevgili Oğuz Demir Yaylı Sazlar Lütiyesi bize atölyesinin kapılarını açtı. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten çok sıcak bir ortam. Yani detayları şu anda atölye kısmındayız ama öyle bir yer yaratmışsınız ki küçük detaylarıyla, renklerle, halısıyla bile kendi evinizde bizi ağırlıyormuşsunuz hissi veriyor.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi benim aslında çok kendim şahsen uzak olduğum ama her zaman çok ilgi duyduğum, hayranlık duyduğum müziğin tam ortasında hem eğitmensiniz, hem ustasınız, hem de müzik seviyorsunuz. Öncelikle nasıl bu bölüme karar verdiniz ve bu mesleği seçtiniz onu sormak istiyorum.
Bu meslek çocukluğumda bir hayalim değildi. Ancak daha sonraları bir kuzenim bu bölümde okuyordu. Onun vasıtasıyla girdim bu işe ve çok sevdim.
Meslek değil artık bir hayat, yaşam biçimi oldu benim için.
Evet.
Onun için de biraz önce dediğiniz gibi burası eviniz gibi yapmışsınız. Evet, burası evim gibi. Eşim, çocuğum, arkadaşlarım, müşterilerim burada hep öyle aynı şekilde yaşıyoruz. Başka türlü de gidilecek bir yol, yapılacak bir yolculuk değil.
Doğru söylüyorsunuz. Gerçekten sevmek lazım. Çok fazla el emeği, göz nuru, sabır ama en önemlisi de sevgiyle yapılabilecek bir şey bu herhalde. Hem sanat olarak hem meslek olarak. Çok zaman harcıyorsunuz burada, öyle değil mi atölyede?
Evet, 12 saat, 10 saat.
Günde 12 saat.
Evet,
Galata'da geçiyor çoğu zamanınız.
evet.
İstanbul'un tam göbeğinde.
Evet, seviyorum burayı.
Müzik sevdalıların da çok sevdiği bir yer burası. O zaman ben mesela bahsetmek istiyorum. Yaylı enstrümanlar, yaylı sazlar. Cello, keman, kontrbas, viola.
Viola. Evet.
Onların yapım aşaması galiba ben birazcık gelmeden önce malzeme seçimi çok mühim bir konu galiba.
Evet.
Cila kadar ve yapmanız kadar aslında o malzeme seçimi çok önemli bir konu. Bunu nasıl seçiyorsunuz malzemeleri? Kişilerin isteğine göre mi, sizin tercihiniz mi?
Şimdi aslında ikisi birlikte oluyor. Çünkü kişinin, bir müzisyenin kafasında yarattığı bir ses var. O sesi size aktarabildiği düzeyde, sizin de onu anlayabildiğiniz düzeydeki bir kriterden yola çıkılarak malzeme seçiyoruz. Malzeme seçimi tamamen tecrübeyle, rahmetli hocam Cafer Aç'ın ağaç psikolojisi derdi ona.
Öyle mi?
Evet, ağacın psikolojisini bilerek ağaç hangi şartlarda, nerede, nasıl yetişti, buradan başlıyor. Tabii uzun bir yolculuk buradan başlaması. Çünkü bir kütük halinde, bir daha tomruk halindeki bir ağaçtan başlayan ve sonuçta sese dönüşen bir yolculuk.
Peki bir enstrümanı yaptığınız zaman ve bunu kişiye teslim ettiğiniz zaman aslında onun çalış biçimine göre ve kullanışına göre bambaşka bir hale geliyor, öyle değil mi? Yani iki kişi aynı enstrümanı bambaşka bir hale getirebiliyor sanırım, vurmasıyla, çalmasıyla. Öyle mi? Doğru mu?
Bir çocuk düşünün. Çocuğu yapıyorsunuz, belli bir yere kadar siz eğitiyorsunuz. Belli bir yerden sonra da okulda toplum şekillendiriyor, değil mi?
Hı.
Sonra kişilik kazanıyor. Enstrüman da böyle bir şey. Siz belli bir noktaya kadar getiriyorsunuz. Ondan sonra çalan sanatçının çalışıyla şekilleniyor ve durmadan uzun süre bu şekillenme devam ediyor ve mükemmel bir duruma geliyor.
Evet. Bir keman ne kadar zamanda atölyede sizin ellerinizden çıkıyor bitmiş hali?
Yani bir kemanın başlangıcı ve bitiş süreci yaklaşık 2-3 ay gibi bir zaman alıyor.
2-3 ay.
Tabii bu uzayabiliyor, kısayabiliyor. Sizin ruh halinize, çalışma oranınıza göre değişiyor. Zaten genelde bir sene önceden bir proje başlanır. O proje devam eder. Yani üzerindeki işçilik bitiş 2-3 ay ama o oturana kadar sürekli gidip gelinir. Onun üzerindeki iyileştirmeler devam eder.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sizin son olarak ben de tekrarlamak istiyorum. Sadece siz değil, gittiğimiz her bölümde neredeyse çok değerli meslekleri, sanatçıları, zanaatkarları ziyaret ediyoruz ve hepsi aynı konudan sıkıntılı ne yazık ki yeni gelen jenerasyonun sabırsızlığı, bekleyemeyişi, bir an önce hayata atılmak ve kolay ve daha çabuk ya da tabii zamanımız da bu, buna belki de ayak uydurmak zorundalar. Ama birçok insan eminim ki çok sevdalı, meraklı ve buraya gelip bu programı izledikten sonra belki de içlerinde küçücük bir şey varsa daha da büyümüştür diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim sayenizde. Sizden de bir isteğim var. Lütfen biraz daha programlarınızla sizi tenzih ederek konuşuyorum. Aktaralım, önem verelim. Çünkü bu sadece benim bir işim, sanatım değil. Bu Türkiye'nin bir değeri.
Bir değeri.
Bugün İtalya'da doğmuş olan, gelişmiş ve meşhur lüthiyeleri çıkarmış bir ülke olarak bizim de bu yarışta belli bir yolumuz olması gerekiyor. Belli insanlarımız olması gerekiyor, sanatçılarımız olması gerekiyor.
Evet.
Ve inanın bana Türk insanı çok yetenekli ve kendi başına birçok işleri başarıyor. Düşünün bir de biraz desteği olsa ne olacak?
Evet, ama gerçekten kıymetinizi bilen çok biliyor. Umarım birazcık daha bilinçli oluruz. Çünkü çok kıymetli sanatçıları, zanaatkarları yavaş yavaş hem küstürüyoruz hem de devamlı getiremiyoruz. Ve tekrar teşekkürler zaman ayırdığınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Başlayalım abi istiyorsanız.
Siz hep bana bakarak konuşacaksınız.
Tamam. Hiç oraya bakmıyorum.
Yok. Tamam. Programımızda bende en çok merak ve heyecan uyandıran kısımlardan birindeyiz. Bir sanatçı var yanımda. Kendisi demir ustası. Sıfırdan harikalar yaratıyor. Demiri işliyor ve ortaya sanat çıkıyor resmen. Erol Usta, teşekkür ederiz bize zaman ayırdığın için.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz. Şimdi hemen önce seni bir tanıtmak istiyorum ben.
Tabii.
Nerelisin?
Ben Trabzon Çaykaralıyım.
Çaykaralısın.
Taşören köyündenim.
Okulu nerede okudun?
İlkokulunu Taşören'de, Çaykara'da okudum.
Ortaokulunu Ankara Fikri Ünal İlköğretim Okulu'nda okudum. Liseyi de açık öğretimi bitirdim. Lise mezunu oldum.
Harikasın.
Evet.
Peki içeride ustalık belgelerini de gördüm.
Evet.
Kaç yıldır bu meslektesin? Kaç yıldır demiri işliyorsun?
Yani toplam 28 yıldır bu işlerle uğraşıyorum yani. Sadece demir ustalığı hatta değişik mesleklerde yapıyorum yani.
Evet. Sen bana dedin ki 6 tane ayrı meslek yapıyorum.
Evet.
Onları harmanladım, karıştırdım ve ortaya bugün yaptığım iş çıktı diyorsun.
Evet, bir çevir çıkarıyorum ortaya.
Nasıl bu 6 meslek hangileri mesela?
Mesela hep bir ustanın yanında çalışmadım.
Hı.
Hep ayrı ayrı ustaların yanında çalıştım ve çalıştığım ustaları bana verdikleri bilgileri hepsini bir deftere kaydettim. Ve bunları toparladım ve bir çevir çıkarttım ortaya.
Kaydettim. Harikasın ya.
Evet.
Demir de böyle ortaya çıkan bir cevher zaten, öyle değil mi?
Evet, aynen. Evet.
Tamam, ekmek teknem burası.
Evet, 1 metrekare.
1 metrekare.
Evet.
Kaç yıldır bu 1 metrekarede yaşıyorsun ya da çalışıyorsun?
3 yıldır.
3 yıldır buradasın.
Evet. Evet.
Peki tamam, şimdi sana şunu soracağım. Karaköy çok değişti.
Evet.
Ortaya çok farklı bir Karaköy çıkmaya başladı.
Evet.
Kafeler, gençler, dükkanlar açıyor, restoranlar açıyorlar ve hepsi neredeyse hepsi sana koşuyorlar Erol Usta'ya ve sen onların hayallerini gerçeğe döküyorsun.
Evet. Evet. Evet, bana getirdikleri malzemeleri değişik farklı yöntemlerle kaynatıyorum, çeviriyorum, eğiriyorum, bir çevir ortaya çıkarıyorum. Evet.
Peki tamam, mesela neler geliyor sana farklı farklı?
Mesela su borusundan masa yapıyorum.
Evet.
Dirsekli, kaynaklı ve dişlerle beraber tamamen doğal, organik bir masa yapıyorum.
Evet.
Ondan sonra su borusundan fener yapıyorum.
Su borusundan fener.
Evet, lamba, ışıklı lambalar, fenerler yapıyorum. Yani aklınıza ne, yani sizin yani aklınızda bir iş var da yapamıyorsanız o işi getirin bana, Allah'ın izniyle çözerim yani.
Yani diyorsun ki sen yeter ki fikirle gel, ben onu hallederim.
Evet, projenle, yani projesiz bile gelsen ben sana gene bir proje yaratırım. Hemen sana mesela bir tane şapkalı bir lamba nasıl yapılacağını sana şapkasını bile hazırladım. Gösterebilirim istiyorsan.
Ay harikasın. Tamam, birazdan onu da soracağız o zaman.
Evet.
Peki başka bir şey soracağım. Osmanlı dönemi, Bizans dönemi, demirciliğe ait böyle inanılmaz İstanbul'un her yerinde farklı böyle sanat eserleri var.
Evet.
Ve son yıllarda ne yazık ki özellikle son yıllarda demircilik mesleği de ölüyor ya da demir işleme sanatı usta da yetiştiremiyorsunuz.
Aynen öyle. Doğru söyledin değil mi? Evet.
Ne olacak?
Şimdi efendim şimdiki gençler internet ortamına yöneldi. Demircilik ya da sanat mesleğine kesinlikle yönelmiyor. Bizde öyle bir çırak bulma mümkünatı yok. Çünkü adamlar, çocuklar rahatı seviyor. O yüzden meslek hakikaten ölüyor. Bir de piyasada çok Çin malı var. Bu Çin malı olduğu zaman mesela biz bir malı 100 liraya imal ettiğimiz zaman Çin malı 50 liraya çıkıyor.
Doğru söylüyorsun.
Bu da bizim ekonomimize zarar olarak giriyor.
Peki mesela yıllar önce günde kaç kişi sana işle gelirdi? Bugünlerde kaç kişi geliyor ortalama?
2099 yılında, 98 yılında atıyorum yani. 98 yılında ben tamam özür dilerim.
Aa, atmadan konuşacağız.
Yani 98 yılında Mesela 4 tane iş yapıyorsam bugün bir tane iş yapıyorsam Allah'a şükürler olsun diyorum.
<laughs> Yok.
Anla ki ne kadar meslekte uzaklaşma var.
Ya çok fena.
Evet.
Peki Karaköy için ne diyorsun? Burası artık yani o kadar güzel bir yer ki böyle biz programı yapıyoruz ama diliyorum ki birileri bir gün buraları böyle keşfedip de başka türlü bir şeye çevirmezler.
Hı. Evet.
Çünkü buranın o kadar farklı bir ruhu.
Ben diyorum ki buraları yıkmasınlar, onarsınlar ve doğal olarak kalsın, organik kalsın.
Sakın. Evet.
Yani atıyorum burası 100-150 yıllık bir yerse organik kalsın. Herkes gelsin merak etsin. Karaköy'de ben ne bulabilirim? Karaköy'de çok şey bulabilirsin. Çok eski antika ustaları dahil bulabilirsin yani.
Evet.
Düşün ki bak burada beni bulabildiyseniz benim gibi nice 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 çevreler olabileceğini düşünüyorum.
Ya vallahi iyi ki varsınız ve hep olun istiyoruz zaten. O yüzden programımızın da bir özelliği bu.
Evet.
Sizin gibi değerli ustalar, isimler.
Evet.
Çünkü öyle bir şey ki el işçiliği de artık eskisi kadar ne değer görüyor ya da değer görüyorsa daha kıymetli olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ve siz de o isimlerden birisiniz.
Aynen öyle. Allah'a şükürler olsun.
Şu kadar 2-3 tane aletiniz var.
Evet.
1 metrelik ofisiniz mi diyeyim, ne diyeyim?
Evet. Bir küçük dükkanım var işte.
Küçük dükkanınız var.
O Allah olmayana versin diyelim. Evet.
Evet, tabii çok güzel söylediniz.
Evet.
Ve bunlarla harikalar yaratıyorsunuz.
Evet.
Yani bugün ekran başındaki sevgili seyircilerimiz belki Karaköy'de inanılmaz lüks bir kafeye gidiyorlar.
Evet.
Şahane yemekler yiyorlar ve dekorasyon onları büyülüyor.
Evet. Evet.
Aslında sadece 1 kilometre uzaklıkta minicik 1 metrekarelik bir dükkanda siz bu harikaları yaratıyorsunuz.
Evet. Ben mesela su borusundan masa yaptım. Bir kafeye. Evet.
Şimdi yeni nesil gençler çılgın çılgın fikirlerle geliyorlar.
Evet. Evet.
Akıllarına ne geliyorsa bunu yapmak istiyorlar ve siz onlara ayak uydurdunuz.
Evet.
Yani kime usta vardır ablacığım abicim ne diyorsun ben bunu nasıl yapayım diyebilecekken siz ne diyorsunuz?
Evet.
O iş bende.
Ben bunu yaparım.
Ben bunu yaparım.
Aynen öyle.
<laughs> Getirsinler yapayım.
Getirsinler yapayım. Mesela aklına ne geliyorsa yani ya eğer tornacı yapamıyorsa bana getir ben yapayım. Şu gördüğün matkapla, şu gördüğün jetle hani çıkartabilir miyim oradan? Heh.
Çıkartayım mı?
Tamam çıkartırsan iyi olur.
Keser mi?
Kesmez.
Veriyorum.
O şekilde çıkar onu. Korkma.
Çıkarıyorum.
Hiçbir yerini elleme.
Buyurun.
Tamam, okey, very good. Ver bana.
Very good. Tamam.
Bak kaldırırsan yani sevinirim. Bak bu gördüğün jetle bir sürü iş yapacağıma emin ol, inanıyorum.
Sevin.
Ve 20 sene veya da 10 sene önce bunu ben yaptım. Ey gidi günler derim yani.
Senin imzan çekicim, vuruşum, işleyişim diyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Tamam, gözlükleri sorayım.
Şimdi bu gözlük kaynak gözlüğü.
Evet.
Kesinlikle gözleri bozmuyor.
Tamam.
Yani bazı arkadaşlarımız bu göz bozuyor diyor ama benim gözlerimi bozmadı. Ve bu olduğu zaman iki tane elimi kullanabiliyorum. Mesela takayım gözümü bakın. İki elimi kullanabiliyorum. Bir size vereyim bir bakın.
Öbürü şnorkel gibi.
Bak dalgıç gibi.
Şey gibi. Şnorkel olmadı, dalgıç.
Evet. Bak kırmızı göreceksiniz ortalığı.
Görüyor. Aa, gökyüzü pespembe.
Evet.
Harika.
Evet bu gözlükte.
Ay çok güzelmiş bu.
Evet. Bu gözlükte bu makineyi kullandığım zaman hiç korkmadım ama çalıştıracağım.
Yok korkmam.
Bu makineyi çalıştırdığım zaman bu gözlükleri kullanıyorum. Onun da sebebi gözüme çabak girmesin diye kullanıyorum.
Sıçratmasın diye mi? Ha.
Bu gözlükleri kesinlikle olmadan kesinlikle bu jeti kullanmıyorum.
Tamam.
Bu bizim gençlerimize örnek olsun. Yani bu işi yapan insanlar kesinlikle iş güvenliği almadan kesinlikle hiçbir iş yapmasınlar.
Tamam. O zaman ben de buradan şunu söylemek istiyorum Erol Usta.
Evet.
UV ışınlarının kuvvetli olduğu günlerde de bunu takmadan sokağa çıkmıyoruz.
Vay. Tamam, okey, very, very good.
Very good. Tamam. Mesela size gelip mesela tanışmak isteyen, belki şimdi izleyecekler ya biz bu Erol Usta'ya bir gidelim bir şeyler yaptıralım. Senin tarzın nasıl onu da sorayım, sonra seni daha fazla tutmayayım.
Tutabilirsiniz, fark etmez yani. Ben burada size bir 14, bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Ben size bir kalp yapayım diyorum.
Ay bana yapın.
Yapayım.
Bir de bir tane yakışıklı Robocop yapın bana demirden.
Yaparım. Ya vallahi yaparım yani. Benim yapamadığım sanat yok.
Tamam. Ne kadar doğal ortamda yapıyoruz çekimimizi. Çok iyi oldu.
Aynen öyle. Vallahi burada ne arasam var. Benim 40 tane kedim var. Onu da söyleyeyim.
Ay harika. Görüyorum etraf kedi dolu.
Evet. Bak çağırayım, gel çekin onları istiyorum.
Çağır, otur. Gel.
Gel.
Aa geldiler. Hepsi geliyor.
Gelin bakayım. Gel. Gel kızım.
<laughs> Hepsi geldi.
Gel.
Ay bu çok güzel.
Koyun. Oğlum gelsene. Evet. Kedilerim var mesela. Tamamen bunlarla derabe oluyorum.
Evet.
Yani kimsenin işine gücüne ilgilenmiyorum. Tamamen kedilerimle ilgileniyorum.
Onlara böyle demirden böyle havalı güzel kaplar falan yapıyor musunuz?
Hı. Yaptım onu, buradan çaldılar, götürdüler.
Öyle mi?
O yüzden üzüldüm yani.
Başka kediler mi çaldı yoksa?
Yok, başka kediler çalmadı.
<laughs> Biliyorum.
Öyle bir şey yok. Tabii ki.
Tamam. Bu esnaflık gerçekten çok güzel bir şey.
Evet.
Karaköy'de de çok güzel, özel bir insansınız. Bizim programımızda da biz İstanbul'a İstanbul yapan renkli ve güzel insanlara, yetenekli insanlara yer verince ve onları şahsen hem ben hem de ekibim tanıştıkça çok mutlu oluyoruz.
Sağ olun. Evet. Evet.
İyi ki varsınız.
İyi ki varım, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben de size teşekkürlerimi sunuyorum. Allah eksikliğinizi vermesin. Böyle benim gibi nice cevherli dolu insanlar var. Bunları çekin. Televizyonlara vermenizi istiyorum.
Tabii.
Çünkü Türkiye'de işini yaptırmak isteyen bir sürü insan var. Doğru dürüst diplomalı usta kalmadı. Hep adam boyacı demircilik yapıyor. Elektrikçi demircilik yapıyor. Herkes kendi sanatını yapsın diyorum.
Doğru söylüyorsun.
O kadar.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben şimdi size, sizin sevgililer gününe size bir kalp yapayım.
Hah. Sevgililer Günü, ilk Sevgililer Günü hediyemi alıyorum.
Ve bu kalbi almanızı da teşekkür ederim.
Tamam.
Hemen başlayayım.
Bu kalp bana şans, uğur getirecek mi?
İnan getirecek. Getireceğine de inanıyorum Allah'ın izniyle.
Tamam, inşallah. Hadi bakalım.
Ben hemen yapayım 2 dakika.
Tamam, teşekkür ederim.
The sun is finally coming out today. I don't know where it's been.
Eğri buri bir demir.
My luck is coming in.
Önce demirimizi ne yapıyoruz?
I'm gonna tell my next door neighbor and text my next of kin.
Dövüyoruz. Nerede? Karataşın üstünde. Şimdi kalbe çeviriyoruz onu.
My luck is coming in. If Lady Luck is looking down for me, stars are lining up for me.
Şöyle kırılmayacak bir kalp olsun.
Okey, inşallah.
Prepare to raise your cup to me.
My losing streak is far behind me now. This time I'm gonna win.
Ay yanacak mı?
My luck is coming in.
Azıcık aşağı insin. Tabii yanacak, korkma.
Nasıl korkmayayım?
Ya korkma. Mesela korkma diyorsam
I've waited years for things to turn around, and so
Ay!
korkma.
let it begin.
Korkma.
Ay ay!
My luck is coming in.
Ay!
Korkma.
I might just buy myself a brand new car and take it for a spin. My luck is coming in. Now Lady Luck is looking down for me. The stars lining up fast for me. Prepare to raise a glass to me. My losing streak is far behind me now. This time I'm gonna win. My luck is coming in.
İstiyorsan şunu şöyle kaynatayım.
Öyle mi kaynatalım?
Nasıl istiyorsun? Bak kalbinizi yaptım.
Evet.
Buraya mı kaynatayım, buraya mı kaynatayım?
Sağ tarafa kaynatalım.
Şuraya.
Ha.
Okey.
Here we go.
Buyurun.
Güzel.
Şimdi ben size hemen bir ok yapayım. Oku da buna kaynatayım, sana vereyim. Buna da yok, bunun zahmeti yok.
Ya ama zahmet olmasın.
Bu benim size hediyem olacak. Yani CNN Türkiye benim bir, yani CNN Türk'ün spikerine, hanımefendiye benim bir hediyem olacak.
Bak yine adımı söyleyemedi.
Didem Hanım'a, Tanem'e özür dilerim.
<laughs> Tanem ya. Didem kim? Başka sunucularla mı görüşüyorsunuz?
Evet. Diyebilirim.
Vallahi
Başka televizyoncularla görüşmüyorum CNN Türk haricinde.
bravo.
Arkadaşının, sevgilinin ya da özür dilerim olmadığı için ben şu anda tek oku yaptım.
Yok ki.
Allah nasip ederse nişanlı ya da evlenirsiniz. Bunu bana getireceksiniz. Ben size arkadaşınızın ismini, baş harfini ve okun devamını yapacağım.
Devamını. Tamam.
This time I'm gonna win. My luck is coming in. My luck is coming in.
Tut öyle. Bakın elimi omuzuna atabilir miyim?
Tabii.
Evet. Şu anda yapmış olduğum 14 Şubat Sevgililer Günü aşk kalbini herkes görsün, görmesini de istiyorum.
Görsün.
Ve bütün Türk gençlerine buradan sesleniyorum. Türk öğün çalış güven.
Sev. Ve sev.
Ve sev.
The sun is finally coming out today. I don't know where it's been. My luck is coming in.
Neredeyse her hafta Karaköy'de yeni ve zevkli bir mekan açılıyor. O mekanlardan biri de daha birkaç ay önce açılan Bando Cafe. Çok kısa bir süre önce açılmasına rağmen hem Karaköylüler için hem de Karaköy'e ziyaret edenler için ayrı bir yeri var. Çok güzel ve leziz sandviçlerinin yanı sıra vejetaryenlerin de tercih edeceği bir menüye sahip. Sanatçı ve sporcu kimlikleri iki kardeş Murat ve Efe Bey açmışlar burayı. Murat Bey aynı zamanda bir heykeltıraş. Hem mekanda sanat, müzik ve birçok güzel dokuya rastlayacaksınız. Aynı zamanda Murat Bey'in kafenin hemen yanında heykel atölyesi var. O yüzden Karaköy yolunuz düşerse hem güzel bir sandviç, keyifli bir kahve ve belki de ardından küçük bir sanat turu yaparsınız diyorum. Bugünlük iki kahve arasında İstanbul turumuzun sonuna geldik. Umarım siz de buralarda güzel vakit geçirirsiniz ve haftaya İstanbul'un bambaşka güzel, keyifli bir mekanında tekrar karşılaşmak üzere. Hoşçakalın. Beni genç ve güzel çekiyor musun?
Süpersin her halinle.
Genç, güzel, hayattan ne istediğini bilen, eğitimli, aristokrat ve entelektüel altyapısını ön plana çıkarmadan zaten bir şekilde onu seyircilere aktaran, mamafi özünde çok duygusal, kırılgan bir yengecim. Kabuğum olabilir ama içim yumuşak. Yengeç olarak yan yan gidiyorum ama nereye gidiyorum?